Arkadaşlar şimdi ışığı yakacağım. Sadece bir şey. Elimde de bir tane şey var. Tam görülmüyor o da. Efeler işte. Of. Aa gözüm. Bir tane elimde fener var. Işığı şimdi sadece tek tek bir şeyle yakacağım. O da yapıyorum arkadaşlar. Bir, iki, zıplayacağım ve olacak. Arkadaşlar gelin. Şu an hala ışık yanıyor bakın. Şimdi kapattım ama. <laughs> Görüşürüz. Şimdi de ışığı geri kapatacağım. <laughs> Bakın şimdi de fener yanmıyor. Şimdi yaktım. <laughs> Şimdi geri kapatacağım ışığı. Bir, iki, üç. Sihirbaz Mustafa. Görüşürüz arkadaşlar.